Grafik Analiz kanalından herkese merhaba. iki Haziran haftasında Borsa İstanbul'da yaptığım taramalar neticesinde yakından takip edeceğim, yükseliş potansiyeli beklediğim dört tane hisseyi sizlerle paylaşacağım dostlar. Bu hisseleri izlerken, görüntülerken hemen videoyu, e, hızlı bir şekilde geçip tamamlamamanız sizin için faydalı olacak. Çünkü o hisselerde önemli gördüğüm teknik detaylar var. Bazı çeşitli şartlara bağlayacağız, bir yükseliş emarelerine bağlayacağız. Bu sebeple videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi sizden rica ediyorum. Sonunda da beğenirseniz tabii ki beğen tuşuna da basmayı ihmal etmezsiniz dostlar. Herkese iyi seyirler dileyip hemen ilk hissemize geçelim. Bu hafta yakından takip edeceğim hisselerin birincisine gelelim dostlar. Akçansa Çimento'yu takip edeceğim. Teknik detaylarımıza hızlıca geçelim. Neler olmuş? Dikkat edersek aşağıya doğru gelen bir düşüş dalgamız, sonrasında tepki yükselişimiz ve tekrardan gelip ikili dip benzeri oluşan bir formasyonumuz var. Bu formasyon sonrasında yukarıya doğru istekli güzel mumların olması benim dikkatimi çekti dostlar. Buradan yukarıya doğru trade imkanı verebilecek bir yapıyla sahip olabiliriz. Peki yukarıdaki direnç noktalarımız hangi seviyeler olabilir? Burada işaretlediğim bir dikkat edersek daha önce direnç olan bir bölgemiz var. Fiyat telaffuz edersek de yüz elli yedi yüz elli sekiz, yani yüz elli yedi yüz altmış bandı diyebiliriz. Fiyat buralara kadar gelip hangi hareketleri sergileyecek, yani bir zayıflık emaresi gösterecek mi diye ben bu hafta Akçansa'yı yakından takip edeceğim dostlar. Yukarıya doğru cuma günkü kapanışından bir ivmemize bakarsak yaklaşık yüzde altılık diyelim, ortalama bir rakam verelim. Yukarıya doğru bir marjı var. Oraya gelmesi durumunda da bir bakacağım fiyat nasıl bir tepki verecek, satıcılar devreye girecek mi? Bunu kontrol edeceğim. Destek noktası olarak da yüz kırklı bölgeler, aşağıdaki sarı bant bölgemiz bizim için önemli bir destek konumunda olacak dostlar. Mumların yapısı, formasyonun ikili dipvari bir yapı olması benim hoşuma giden detaylar. M A C D'de günlük pozisyonda bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Keza R S I'ye bakalım. R S I'de de oluşan bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Bunlar güzel emareler, fakat uçuyoruz, kaçıyoruz işte şeklinde bir paylaşım değil. Bu bölgede oluşan formasyon ve yukarıya doğru oluşabilecek yüzde altılık bir marj, sonrasında da Duruma göre tekrardan bir inceleme gerçekleştirebiliriz diyorum ve Akçansa incelememizi burada neticelendirip geçelim ikinci hissemize. iki Haziran haftasında dikkatimi çeken ikinci hissemiz ise Aygaz olacak. Neden Aygaz benim dikkatimi çekti? Ee, bir potansiyel takip edilmesi gerektiğini düşündüğüm bir işlem var. Teknik olarak bu detayları verelim size dostlar. Öncelikli olarak sekiz Mayıs gününde yüzde sekizlik güzel bir yükselişimiz olmuş. Yükseliş sonrasında dikkat edersek bir şuradaki yükselişimiz ve aşağıya doğru bir düzeltmemiz var. Şu şekilde yükseliş düzeltme, bu düzeltme nihayete erdiyse yukarıya doğru yeni bir dalga, yeni bir dalga olma ihtimali sebebiyle Aygaz'ı da ikinci olarak buradaki listeme dahil ettim açıkçası. Böyle bir trade imkanında ne olur? Bahsettiğimiz gibi şuradaki birinci dalga zaten bitti. Aşağıya doğru düzeltmenin bitme emareleri var. Amacımız yukarıya doğru oluşabilecek buradaki üçüncü dalga, yani üçüncü dalga dediğim yukarıya doğru tekrardan fiyatı götürecek hareketin içerisinde yer alabilmek dostlar. Şu an için son gündeki mumlara baktığımızda birazcık daha yukarıya doğru artık istekli bir hali var. Peki şöyle yukarıdan aşağıya doğru dikkat ettiğimizde bir düşen trendimiz var. Hala yeni zirveler yapmakta büyük resimde biraz uzak durumdayız. Bu sebeple Akçansa'da dediğim gibi burada da, da bir trend, yani daha doğrusu bir trade imkanı bize sunabilir. Olabilecek potansiyel buradaki e, marjlarımıza bir bakalım. Buradaki marjlarımızı Fibonacci hedef aracımızdan kontrol ettiğimizde yüz otuz yedi ve yüz kırk altılı bölgeler önümüzdeki günlerde potansiyel hedef seviyelerimiz olarak dikkate alınabilir. Kapanış seviyesinden baktığımızda yüz otuz yedi bölgesine yaklaşık yüzde yedi, yüz kırk altı bölgesine de yüzde on dörtlük bir marj var dostlar. Peki destek seviyesi olarak hangi bölgeler kabul edilebilir burada? Daha önceki dip bölgemiz, yani dikkat edersek Akçansa'daki gibi ikili dibimiz yok esasında burada. O sebeple birazcık daha temkinli olmakta fayda var diyorum. Şuradaki seviyemizi de bir işaretlemiş olalım. Dikkat edersek buradaki yüz yirmili bölgeler daha önceki seviyemize gelmeyen bir hareketimiz var. Buraya kadar Akçansa'da olduğu gibi gelip tekrardan yukarı gitmek isteyebilir. Fakat son günlerdeki mumlar artık bu düzeltme sona erdi. Yukarıya doğru atakla karşı karşıya kalabiliriz. Bir trade imkanı sunabilir diye değerlendiriyorum. yüz yirmili bölgeler dediğim gibi önümüzdeki günlerde önemli bir destek seviyesi olacak. Hedef seviyelerinde potansiyel hedefleri de sizlere belirttim dostlar. Aygaz'la ilgili de görüşlerimiz bu şekilde. M A C D al vermiş konumda. R S I henüz elliyi geçememiş. R S I'nin de teknik olarak elliyi geçme durumunda fiyatın daha istekli olacağını da bir not olarak iletmiş olalım. Aygaz'ı da burada nihayete erdirelim.
Gelelim hızlıca üçüncü takip edeceğim hisseye. Üçüncü olarak bu hafta takip edeceğim hisseye gelelim dostlar. Oyak Çimento'yu takip edeceğim. Neden takip edeceğim? Muhtemelen grafiği ilk gördüğünüzde sizin de dikkatinizi çekmiştir. Aşağıya doğru gelen bir düşüş dalgamız var. Bu düşüş dalgası sonra bir tepkimiz ve tekrardan Akçansa'ya benzeyen bir ikili dibe benzeyen hareketimiz var. Fakat hala yukarıya doğru bir yutan mumumuz, engulf diye isimlendirdiğimiz bir mumumuz yok dostlar. Bu sebeple daha temkinli alış için, özellikle ben kendim için trade için bir yükselen engulf burada görmeyi mutlaka tercih ediyorum. Buraya gelip burada bir fake tutunma emaresi verip tekrardan aşağıya devam edebilir. Bu sebeple dediğim gibi takip edeceğim dostlar. Güzel, kaliteli bir mum görmem durumunda yukarıya doğru bir trade imkanı verebilir diye değerlendiriyorum. Bir aralık telaffuz edecek olsak yirmi dörtlü bölgeler, yani şuradaki dip bölgemiz ve son en yaptığımız zirve bölgemizin aralığında bir hareketle karşı karşıya kalabiliriz dostlar. Hemen bir oranımıza bakalım. Oransal olarak cuma günkü kapanışından yukarıya doğru ilk ikisine göre yüzde on beşlik bir maz daha fazla, yani ilk iki hissemize göre telaffuz ettiğimiz rakamlarda daha fazla. Fakat dediğim gibi burada yukarıya doğru kaliteli bir mum henüz yok. O mumu görmeden de yukarıya doğru bu hedefi konuşmak bence birazcık daha e, hatalı olabilir. Bu sebeple temkinli yaklaşıp güzel bir mum sonrasında buradaki yirmi dörtlü seviyeleri hedeflemek daha mantıklı olabilir diye değerlendiriyorum. Hemen göstergelerimize bakalım. R S I'da ilk dip sonrasında dikkat edersek burada da bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Güzel. M A C D'ye bakalım. M A C D'de son dibimiz, ikinci dibimiz, burada da bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Bu da güzel. Bu bölgeden yukarıya doğru bir artık tepki gelmesi çok şaşırtıcı olmaz. Bu sebeple ben iki Haziran haftasında trade edebileceğim, takip etme potansiyelli olarak gördüğüm Oyak Çimento'yu da üçüncü e, hisse olarak listeme ekleyip videoma konu ettim dostlar. Peki gelelim son ve dördüncü hissemize.
Evet.
Dostlar gelelim dördüncü videomuzdaki dördüncü ve son hissemize, Hektaş'tan bahsedeceğim. Açıkçası Hektaş'ı seçerken biraz tereddüt ettim. Bir tane daha potansiyel hissem vardı. Onu mu alsam yok da, yoksa Hektaş'ı mı konu etsem diye düşünürken Hektaş'ı artık dahil etmiş oldum. Hoşuma giden noktaları belirtmeden önce şunu ifade edelim. Çok uzun süredir ya on yedi liralardan başlayan bir düşüş trendinde zirve noktasını iki bin yirmi iki yılında gördüğünü gözlemliyoruz. iki bin yirmi beş yılına geldik, hala bir Düşüş trendinde, yeni zirveler yapamıyor dostlar. Bunu mutlaka unutmamak, ihmal etmemek gerekir. Bu sebeple çok temkinli olmak lazım. Ee, yukarıya doğru bir önceki örneklerimizde olduğu gibi sadece trade amaçlı, yani bu hafta yukarıya doğru bir miktar trade imkanı olabilecek, güç kazanmaya başlama emareleri olan bir hisse. Aşağıdaki bölgemiz hangi seviyeler? üç lira civarlarında birazcık böyle güç toplamış, dipler yapmış dikkat edersek bu bölgelerde en son cuma günü bir fake düşüş sonrasında güzel bir mum var. Tekrardan üç otuz dörtlü bölgelere kadar bir yükseliş, yani bu bölgelere kadar yüzde sekizlik yaklaşık yedi sekiz diyelim bir e, trade imkanı olur mu diye iki Haziran haftasında takip edeceğim. Hektaş'la ilgili dediğim gibi dostlar hala düşüş trendinde. Buradaki sadece bu hafta acaba yukarıya doğru bir atakla karşı karşıya kalabilir miyiz diye bakacağım. İndikatörlerimize baktığımızda burada da çok uzun süredir oluşan bir pozitif uyumsuzluk var esasında. M A C D'de var dikkat edersek. M A C D'nin haricinde R S I'de de var. Son mum güzel bir mum. Bu sebeple bu hafta Hektaş'ı da yakından takip edeceğim diyorum. Bu seriyi beğenirseniz lütfen geri dönüşlerinizi benimle paylaşın dostlar. Çünkü sizin geri dönüşleriniz daha sık video çekmeme teşvik edici bir etken olduğunu hatırlatmak isterim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.